Hayırlı sabahlar. Seçim yaklaştı ve Millet İttifakı üzerinde daha çok e, yoğunlaştı gündem ve Millet İttifakı'nın önde gittiği bir süreci yaşıyoruz. Ve Millet İttifakı'nın en önemli ortaklarından biri de, hatta kurucu ortağı diyebileceğimiz parti de C H P. Şimdi C H P üzerinden e, bir takım spekülasyonlar, suçlamalar, iddialar gene seslendiriliyor. Ve bunların hemen hemen tamamının eski C H P üzerinden e, ortaya atıldığı görülüyor. Ve yine bu çerçevede Üstad Bediüzzaman'ın C H P ile ilgili olarak bir mektubunda ifade etmiş olduğu bu millet bu partiyi ihtiyarıyla iktidara getirmeyecek sözü üzerinden bir takım hükümler veriliyor. Ve bu noktadan yola çıkılarak da Yeni Asya'nın tavrına, duruşuna bir takım tenkitler yapılıyor. Şimdi bu mevzuda daha evvel de zaman zaman e, işlediğimiz e, bazı hususları bir kez daha tekrarlamakta fayda görüyoruz. Ki geçen gün yazımızda da işledik. Evvela şunu ifade edelim. Hayatının son otuz beş yılının yirmi beşinde talebeleriyle birlikte tek parti C H P'sinin amansız zulmüne maruz kaldığı üstadın bir vaka. Şimdi üstadın bu vaka karşısında ortaya koyduğu duruş ve tavırla ilgili olarak geride bıraktığı mektuplara, metinlere baktığımız zaman üç başlık halinde tasnif edebileceğimiz bir yaklaşım görüyoruz. Bunlardan biri tepeden inme devrimlerle dini hayatta büyük tahribat yapan ve dindarlara yoğun baskı uygulayan, ki bunların başında dediğimiz gibi üstad ve talebeleri geliyor ve diğer birçok ehli iman, hocalar, dindarlar o dönemde büyük zulümlere maruz kaldılar. Dindarlara yoğun baskı uygulayan C H P için bu asil Türk milleti ihtiyarıyla o partiyi katiyen iktidara getirmeyecek diyor üstad. Ve devrim muhafızlığından vazgeçmeyen bağnaz bir C H P'nin asla halkla barışamayacağını, halktan destek alamayacağını, oy alamayacağını söylüyor. Ama bundan ibaret değil üstadın söyledikleri. Bir başka şey daha var. İkinci olarak bin dokuz yüz kırkların ortalarında, kırk altıda C H P Genel Sekreteri, daha evvel İçişleri Bakanlığı yapmış olan C H P hükümetinde Hilmi Uran'a hitaben yazdığı mektupta üstad, İnkılap kusurları tabirini kullanarak inkılap kusurlarının sorumluluğunu onları yapan birkaç kişiye verip o yükten kurtulmaları gerektiğini ve partinin milletle barışmasının yolunun ancak böyle açılabileceğini ifade ediyor. Bunun için milletin inanç değerleriyle barışık yeni bir politika geliştirmelerini tavsiye ediyor. Hatta buna mecbur olduklarını söylüyor. Çok partili siyasi hayata geçtikten sonra milletten oy almadan siyasette iddia sahibi olabilmek mümkün değil. E, oy alabilmek, destek alabilmek de ancak milletin değerleriyle barışık bir siyaset izlenmesine bağlı. Ve üçüncü bir şey daha var. Üstad tek parti döneminde talebeleriyle beraber maruz kaldığı zulümlerin vebal ve sorumluluğunu da onları yapan yüzde beşe verip geri kalan yüzde beşin masum olduğunu söylüyor. Bir toptancı suçlama içerisinde değil. Zaten Kur'an'daki velâ teziru vâziretun vizre uhra, birinin hatasıyla başkası mesul olmaz prensibini her yerde tekrarlayan Üstad, burada da C H P'ye bakışında, C H P'lilere bakışında yine aynı prensibi tatbik ediyor ve o zulümlerin sorumluluğunu onlardan birinci derecede sorumlu olan yüzde beşin üzerine yıkıyor, yüzde doksan beşi o mesuliyetten kurtaran bir yorum yapıyor. Ve o zulümler içinde hakkını helal ettiğini söylüyor ayrıca. Üstadın büyüklüğü. Dolayısıyla üstadın C H P'ye bakışını doğru anlayabilmek için bu üç maddeyi birbirini tamamlayan bütünlüğü içinde okumak lazım. Böyle yapmayıp da özellikle birinci maddedeki hususu, yani işte o parti iktidara getirmeyecek hususunu ve üstadın oradaki cümlesini cımbızla çekip onu bu bütünlükten kopararak tek başına ortaya atmak ve diğerlerinden sarfı nazar etmek kişiyi yanlış yerlere götürür. Ve şu anda bu hatayı yapan birçok insan var. Ve nitekim mevcut iktidar ve fanatik taraftarları ve maalesef bunların içerisinde Risale-i Nur okuduklarını söyleyen bir kısım insanlar da var. Bugünkü C H P'yi tek parti ve ihtilal dönemlerindeki dinle ve milletle kavgalı politika ve icraatlar üzerinden karalıyorlar. Eski C H P. Ve bu zihniyet aslında şunu da demiş oluyor zımnen. Eski C H P olarak kalsın ki biz iktidarımızı ila nihayet sürdürebilelim.
Ama millet size mahkum değil. Ve C H P'nin de değişme hakkı var ve değişme noktasında adımlar attığı zaman da bunlardan sarfı nazar edilmesi hakkaniyetle bağdaşmaz. Nitekim günümüz C H P'si birçok kritik konuda eskisinden çok farklı ve olumlu bir çizgiye gelmiş durumda. Bunu hep birlikte görüyoruz. Özellikle Kılıçdaroğlu'nun partinin başına gelmesinden bu tarafa yaşanan on yılı aşkın zaman zarfında C H P eski katı laikçi Kemalist zihniyeti terk etti. Başörtüsüyle uğraşmaktan vazgeçti. Din eğitimine uğraşmaktan vazgeçti. Tam tersine kendi kadroları içerisinde başörtülü birçok çalışan istihdam eder hale geldi. Ayasofya'nın cami yapılmasına itiraz etmedi. Tam tersine gündeme geldiği zaman açın dedi açıkça. Ve hukuk ve adalete sahip çıktı, çıkmaya devam ediyor. Demokrat ve özgürlükçü bir yaklaşım sergiliyor. Bunlar herhalde görmezden gelinemeyecek olan değişmelerdir. Dolayısıyla C H P'nin bu vermiş olduğu yeni görüntü, asla göz ardı edilemeyecek bir görüntü ve helalleşme söylemini gündeme getirmiş olmasını da bunlara ilave etmek lazım. Ve geçmiş dönemde gerek tek parti iktidarında gerekse sonraki iktidar oldukları dönemlerde yapmış oldukları haksızlıklardan dolayı çeşitli kesimlere helallik dileme ihtiyacını duydular ve bunu siyaset gündemine etkili bir biçimde taşıdılar. Bu da işin ayrı bir tarafı.